Elimizde sözleşmeler var. Bu sözleşmelerden hangisini neden tercih ederdin?
City beş yıllık sözleşme, yıllık dört yüz bin euro. Yani beş yılda ne kadar kazanacağım? iki milyon euro. Ve City'de oynayacağım. Önemli oyuncu dört yıllık sözleşme, yıllık bir milyon euro. Arda Turan'la oynayacağız. Onu da hesaba katmak lazım. Arda Başkan'la. dört yıllık sözleşme, yıllık bir milyon, dört milyon euro. Al-Nassr, Ronaldo ile oynayacağız. O da güzel. iki yıllık sözleşme, yıllık dört, yine dört milyon toplam para. Dortmund yedek oyuncu, üç yıllık sözleşme yedi yüz bin. Vallahi tam benlik yedek oyuncu. Kafama bakacağım, izleyeceğim maçımı mis gibi. Yine alırım paramı cebime koyarım. Ben bunu seçiyorum.
Abi ben açıkçası Dortmund'u seçerdim çünkü zaten ben genel olarak Dortmund'u sevdiğim için. Bir de üzerine yani Dortmund zaten altyapı olarak da iyi bir takım. Hani altyapısında tecrübe kazanabileceğim bir yer. Hani Eyüpspor'da her ne kadar on bir oynasam bile ben çok da bir yere ulaşabileceğimi zannetmiyorum T F F birinci Lig'de. Yani Manchester City'de genç oyuncu olup da örneğin çoğu oyuncu görüyorum ki yani çok da gelişemiyorlar, işte bir sürü oyuncu var. Ama yani Pep'in sisteminde zaten çok da ayak uydurabileceğini zannetmiyorum bir genç oyuncu olarak. Yani paraya da çok bakmıyorum o konuda. Yani onun haricinde de zaten Al-Nassr var. Zaten kariyerin başında Arabistan'a gitmeyi çok da tercih etmem. Yani o yüzden tam bir genç yetenek makinesi. Dortmund'a giderim. Ondan sonra da kariyerimin geri kalanına bakarım öyle.
Bakayım bir. Eyüpspor önemli oyuncu dört yıllık sözleşme. Yıllık bir milyon euro. Bu Eyüpspor neyine güvenmişti bu kadar <laughs> şey yapmış. Eyüpspor'la Al-Nassr. O zaman Eyüpspor'u tercih ederim Türkiye'de. Hem önemli oyuncu. E, Türkiye'de şimdi eve yakın. Hani bir daha hani gel git olmasın. <laughs> Yoldan kısalım, masraf olmasın. O yüzden Eyüpspor diyorum.
Direkt City diyorum ya. Genç oyuncu diyor. Gençlik bence daha önemli paradan. Tanıdık bilindik bir kulüp. Yani Eyüpspor'dan iyidir diye düşünüyorum. Gelişirsin ya, para kazanırsın yani illaki.
Şimdi Al-Nassr demem çünkü Ronaldo gitti bir kere. Bence pişman. Dortmund iyi bir takım ama yedek oyuncu olarak üç yıllık sözleşme yedek bence üç yıl bile sürmez. Manchester City böyle oyuncuları kaçırmaz. beş yıllık sözleşme, yıllık dört yüz bin euro. Ben bunu seçerdim ya. Guardiola, Haaland. Bence geleceği var. Hem genç oyuncu geliş, gelişir.
Eyüpspor'u kabul ederdim. Eyüpspor'da oynarım. <laughs> Para güzel. Sıcak para. <laughs> Yıllık bir milyon euro kazanmak da ciddi bir şey. Özellikle Türkiye liglerinde.
Manchester City ile Dortmund arasında gider gelirdim. Herhalde ama Manchester City derdim. Ben bir futbolcuysam, futbol oynamayı seviyorsam, Premier Lig'de şu an dünyanın en iyi ligi ise yani orada olmak benim için bir zevktir.
Manchester City. Çünkü ben Manchester City fanıyım yani o yüzden. Bir Foden daha çıkardı en azından. <laughs>
Kontrol edeyim önce. Bir kere Arabistan'a kesin gitmem. İlk on bir oyuncusu olsam dahi gitmem. City'ye genç oyuncu olarak belki gidebilirim. Guardiola var çünkü bence büyük bir etken. Dortmund'a yedek oyuncu olarak gitmem. Bu sene çok iyiler. Bu senenin kadrosunda bir şey yaratamamış olacağım için mutsuz olurum diye düşünüyorum. O yüzden Dortmund'a da gitmem. Eyüp'e de gitmem. Arda Turan'ın ben iyi bir teknik direktör olabileceğini düşünmüyorum. Al-Nassr'a zaten gitmem dedim. O yüzden City'ye giderim. Guardiola bence dünyanın en iyi teknik direktörü Carlo Ancelotti ile birlikte. O yüzden Manchester City'ye giderim muhtemelen.
Dortmund. Şimdi bunu direkt geliyorum ben. Eyüpspor. Bunu direkt siliyorum çünkü günümüz futboluyla bir Almanya İngiltere'yi kıyaslamak fazla mantıklı değil. Al-Nassr. Bu Cristiano Ronaldo'nun gittiği takım.
Suudi Arabistan'da. Ben Arabistan'ı tercih etmem Manchester City varken. Gördüğünüz gibi yine Manchester City'ye geldik. Orada genç oyuncu olarak beş yıllık sözleşmeyi yıllık dört yüz bin T L'ye kabul ederdim. Her bir gençin hayali bir İngiltere'de oynamak. Bunu başta söyleyeyim. Bir de Manchester City gibi bir takımda herkes oynayamaz. Bu bir gerçek. Ne bileyim De Bruyne'nin bir sürü oyuncusu var yani. Oraya gelmek için zaten bir şeyi başarmanız lazım. Bu hayal zaten. Şu anda hayal.
Ben Borussia Dortmund'a giderdim. Yedek oyuncu olarak yazmışlar ama burada kendimi gösterip büyük potansiyelimi fark ettirebilirdim. Eyüp'te kariyerimi bitirmezdim. Al-Nassr'da da aynı şekilde. City zor bir takım. Premier Lig de zor bir takım. O yüzden tercih etmezdim. Borussia Dortmund.
Ben de Dortmund'u tercih ederim. Zaten Manchester City başlı başına hepsi yetenekli oyuncular. E, yedek oyuncuysan zaten belli edersen kendini hiçbir yerde yedek kalmazsın. Bence Borussia Dortmund.
Eyüpspor'u kabul ederdim. Çünkü teknik direktörü Arda Turan. İdolüm.
Ben Manchester City'yi seçerim. Manchester her zaman mavidir, kırmızı diyenlere inanmayın. Yani yıllık dört yüz bin euro gayet makul bir seviye. Yani yeter. Guardiola benim babam, dedem, büyüğüm. Her zaman onun arkasındayız inşallah.
Manchester City herhalde ya. Çünkü büyük bir kulüp olduğunu düşünüyorum ve genç oyuncuyum. Oradan yükselebileceğimi düşünüyorum.